Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir gameplay videosuyla birlikte karşınızdayım. Yine ekip arkadaşlarımla birlikteyim. Hoş geldiniz canlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ya oğlum ilginç bir pick yaptık biz ama rakip bizden çok daha ilginç lan. Bu ne oğlum? Bunlar lig mi düşüyor yoksa? Ahmet?
Olur mu canım? Adam link falan aldı.
Linkle lig düşürür mü?
Adamlar savaşçı.
Ben bilmiyorum linkle link düşen de.
<laughs>
Bandırma birinci bir de.
Oo, o zaman birinci ise tamam. Arkadaşlar Hilda Mid oynuyorum. Ee, suikastçı amblem setiyle girdim. Amblem setindeki hızlandırma özelliklerini kullandım. Teçhizatlarımdan da Hilda'nın pasifini tetikleyecek şeyler kullanıyorum. Hızlılık verecek filan. Bakalım ne olacak. Şöyle bir hız alayım. Oha, nereye gittin ya? Yusuf daha önümdeydin ya.
Ben gittim ben.
Öldü bu.
Baba first blood aldı. Franco çekecek mi? Abi base atacağım.
Bu beni dövdü ya.
The Bob's Duj.
Mavileri de duruyor ha, iyi. Erkenden.
Abi seri olursak eğer.
Bence güzel takım.
Neyse linki çıkartmamız iyi oldu.
Kim öldü ki biraz önce bizde?
Kimse ölmedi ki. Benim fiskem gitti sanki.
Linki aldım ya kanka. Şu botumu bir tamamlayayım.
Vallahi.
Ne oluyor lan? <laughs>
Alt, altta var ya gıdım canlı adam benim diyor.
Oğlum nereye gittiniz lan? Gelseniz abi buraya. Neyse ben tek tek keserim.
Abi
Koskoca Osman Bülbül baba mı ölecek?
Adam ya. Link mid oynuyor.
yani yok bu kule altına abi sen. Dikkat et. Alta geliyorlar abi.
Aynen devam edelim.
Ben görüş veriyorum buradan. Ben görüş veriyorum.
Şeye vuruyorlar Akdeniz'e.
Tamam alalım onu. Alalım onu. Gir.
Aldım, bende kaldı.
Çok iyi.
Oyna o zaman.
Slowladım. Slowladım. Tanklıyorum.
Ruby kayıp.
Ölme.
Kufra atlıyor.
Slowladım onu son anda. Alırsınız. Çok çok güzel.
Aa!
Donga donga donga.
Neyse devam etmeyeceğim. Topun olmasaydı gösterirdim sana koçum.
Red'e gel abi. Red'e gel. Red'e gel seri.
O Zilong geldi lan, hem de ultisini açarak.
Sal abi. Sal gel. Sal gel.
Ahmet Baba bana redimi alıyor. Arkadaşlar kahini çıkacağım. Karşıda e, büyü hasar veren kahraman yok ama pasif acayip Hilda'da işe yarıyor. Yani o yüzden alacağım onu.
Mid'de pusuyorlar, haberiniz olsun.
Hatta erkenden mi alsam ya? Neyse alayım erkenden, dur bakalım. Şöyle.
Dikkat et, dikkat et.
Ölme Yusuf. Adam o kim loli bizdeki?
Hmm, tamam.
Link. Abi Link çok az canla kaçtı ya.
Çek bu tarafa, çek bu tarafa, çek bu tarafa, çek, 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 çek.
Çok iyi alırsınız onu da.
Sal abi ölmesi, sal,
Arkadaş.
Abi ya.
sal. Sal, sıkıntı yok. Gel abi buna, gel abi seriden. Kafa gel abi.
Abi çok kötü oldu. Onlar iki kez kaçtı. Link'in canı gördün değil mi Ahmet?
Sıkıntı yok abi. Beyzlemesi bile onun için düşmesi demek. Üste dikkat abi.
Ya öyle tabii.
Onu düşürüyoruz, gel.
Koşayrım uşaklar. O cana bak cana.
Allah'ım ya Rabbim, adam infaz.
Onun içine bir gireceğim Ahmet, bak içine gir.
Yok yok. Ben kötü oynadım ya. Dikkat et, dikkat et. Çık abi, niye giriyorsun? Çık. Gir çime.
Aga ya. Abi çok kötü oldu ya.
Çime girsin.
Gaza geldim bir an. Oğlum çok kötü oynadım orada ya. Kule altı aldım Zilong ama yanlış yere kaçtım. Bakalım şu an iyi gidiyorum. Link beni yakalamış.
Ah sorry. My bad.
Sıkıntı yok.
Gel kanka, gel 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 gel. Osman abi direkt buraya gel.
Geliyorum, koşuyorum abi.
Ring solda. Ulan yok.
Gel lan buraya.
Tank öldü olsun.
Ne oynadım ya.
Siz burada ne alıyordunuz lan? Ha, Akdeniz'e mi?
Turtle turtle gel. Gel buna abi, gel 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 gel. Hiçbir şey yapamazlar, gel.
Kim aldı? Tamam. Gelin lan. Erkekseniz gelin lan.
Slowladım. Çok güzel.
Hayda.
Slowladım. Slowladım. Slowladım tekrar.
La bir kilo alam daha. Yeter be.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Oo, Franco'nun zinciri ne kadar çok uzadı. Neyse.
Ultime on saniye var. Gel abi.
Linkte abi Ultimo sekiz yedi. <laughs> O Jav kim bizde Jav?
Ben oğlum ne yapayım ama? Onu bekleyeceğim. Yarım saat.
Adamsın sen ya.
Bu arada bekliyor yarım saat ya.
Kanka. Abi.
Yürü abi burayı.
Kanka niye görmedin linki? Linki oyna abi. Linke linke. Abi linke.
Link'i göremedim abisi. Duvarlarda bir yerlerde geziyor ama.
Abi duvarda değildi adam ya. Şuradaydı.
Neredeydi?
Abi ü- üflemeyin mikrofona.
Evet.
Aga be. Yedi Deniz'in kılıcını da çıktım. Onun pasifi de bayağı bir işe yarıyor. Hilda'da. Bir de arkadaşlar ben burada konuşuyorum ama editte çıktığım itemlerin pasifini falan her şeyi ekranın bir köşesine yansıtacağım. Gerçekten mesela büyü defansı çıktım. Kahin aldım. Ama Hilda da acayip işe yarıyor yani.
Abi buff'ları bir alın bak. Buff'ları bir alın.
Kesinlikle alınması lazım. Hilda Reis beş bir beş beş yüz on beş olduk. Ama vurmuyor Ramazan ya.
Sıkıntı yok.
Kufra solda.
Abi bir dakika ne oldu ya?
Ben öldüm.
Üste mi öldün? Tamam ben bir üste bakıp hemen geliyorum. Fight yapma Ramazan, dikkat et. Şeyi alsın.
Sen üste gelme abi, üste gelme. Bizimkilerle biz.
Çık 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 çık.
Mid oynayan hasar verecek hero'ları yok.
Amına koyayım. İki saniyede kaçırdım. Yoksa kaçırdım oradan.
Ben olsaydım orada ne olurdu Ahmet? Bir şey yapar mıydık?
Olurdu.
Abi şey yapma değil de. Buff'ları almıyoruz.
Şu şeyi mi aldılar mı? Aldılar abisi ya.
Ben bir dakika o kırmızıyı ben alırım yani. Adam kırmızıyı bırakıyor Osman abi.
Verme abi o kuleyi. Ulti de gerekirse.
Sen mi aldın kırmızıyı Yusuf?
Hayır. Rakip aldı da. Sana bıraktık kalmadı mı? Link almış.
Abi şunu gör. Osman abi. Tamam.
Çok iyi.
Alırsınız, alırsınız.
Abi ya. Ne oldu orada Ahmet ya?
Sek.
Çimin içindeki bastığım kalkanı gördün mü Ahmet?
Abi evet güzel bastın da. Ama adam hiç düşürmedik.
Linki mi? Aynen ya, adam öne geçti ya.
Adam manyak attı.
Dur bakalım ifadesini alacağız.
Ha bot farkı.
Şu saldırı itemlerimi bir çıkayım. Oo, of, biraz sıkıntı olacak ama.
Bekle abi bekle bekle bekle. Link gelecek. Bekle.
Onu tutup ben de bu ultiyle konsam.
Öldürmeniz lazım ama.
Ruby yok ha.
Çok iyi kestim onu, çok iyi. Abi ölme ya. Rabbi beni çok güzel aldı kule altında. Çok iyi, vur onu. Harikasınız be. Naim bir skill'e bakar. Ahmet çok iyi baitledin. Adamsınız. Çok iyi, çok iyi.
Gel abi şunu al. Kule.
Abi çok merak ediyorum. Umutsuzluğu çıkarsam ne olacak? Çok az kaldı. Abi Hilda dehşet ya. Ben çimin içinde savaşmalıyım bununla.
Red'ine git abi.
Red'im beni bekliyor.
Evet abi izliyor musun?
Buradan Red'e kadar koşabilir miyim? Dur bakacağım. Hop. Yok ya.
Kalkanım da çekti ya.
Abi bekleyin bir. Kill vermeyin. Uf, canları da çok az.
T F yapma. Abi T F yapmayın işte biz siz ya. Gel abi gel Naim abi. Hey.
Ahmet dikkatli olalım abi. Sal onu, boş ver.
Fiskesini aldık güzel. Çok güzel. Hatta orayı aldık bile. Tamam. Tamam ben öldüm. Sıkıntı yok. Toplarsınız. Onu da toplarsınız.
Ah be yanlış iş yaptım pardon.
Çık çık çık.
Az geriye.
Kanka. Öldün sen.
Lan.
Skirling.
Nice. Siteye çık. Yusuf sen çık kanka.
Aa, Link ne yapıyor orada?
Tek atarsın.
Link nerede? Ultiyle yakalayabilir miyim onu lan?
Zorlama abi, gel gel.
La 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 la, kaç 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 kaç.
Naim'i satma.
Gel abi gel. Bak buff var.
Çık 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 çık. Bekle burada. Gelirler mi?
Alındı alındı Ahmet. Baf alındı. Alındı öldü.
Ben bir redimi al şey e, Blue'umu alayım uşaklar, bekleyin. Yasur verin. Yasur. Oğlum biri yardım etseydi ya.
Bak gör burayı gör burayı. Abi çok dağınık oynuyoruz bak.
Aynen. Şu an yüz gold var aramda linkten. Geliyorum.
Tamam girme.
Oynuyorsunuz oraya. Tamam, çok güzel. Lord'a girin abi. Gerek yok. Gerek yok fight.
Onun bir şey yok, manası yok.
Çok güzel. Lord alırsınız.
Uhuhu.
Lord alırsınız.
Hilda dehşetmiş oğlum ya.
Hiçbir şey yapamaz abi. Kovalama abi. Lord'u satma. Lord'u satma. Gir. Lord'a gir abi.
Hadi bakalım. Kim kim kaldık burada? Çabuk gel Ramo.
Alırsınız. Çaldırmayın bak. Mio fokus. Lord fokus. Önüne geçin abi biriniz. Çok güzel. Çık abi.
Tut onu.
Red'e gelme Naim'ın şey Osman abi.
Abi koşuyorum Ahmet. Şu an var ya topuklarım götüme vuruyor.
Osman abi Yusuf, Ramon üstte dur, üstte dur, üstte. Seri.
Yani Ahmet Red'e gel demek için mi şey yaptın bana yani? İnsan bir adam ya biliyorum.
Ya Ramazan sikeceğim benim tövbe ya.
Şş, küfür yok lan. Derbiyiz.
Fightlamayın abi.
Evet arkadaşlar.
Fightlama abi. Lord'u bekle. Lord'u bekle.
Arkadaşlar çıktığım teçhizatların hepsini ekrana yansıtacağım.
Lord'u bekle.
Şu an acayip oyun oluyor, ona odaklandım. Anlatamıyorum. Ama editte hepsini ekrana yansıtacağım. Gerçekten efsane build.
Gel abi, gel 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 gel. Abi. Ama abi. Görmeniz lazım işte ya. Çık çık, fight yapma, çık Lord var. Ulan Rama güzel ultiledim de güzel çek.
Oo, Link nasıl kaçtı?
Gir abi, gir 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 gir. Osman abi. Ha, şey aynen Zilong. Çok güzel. Devam et devam et devam et devam et. Alırsın Osman abi.
<laughs> Kaçtı şerefsiz. Abi Link'e ulti attım, sıçradı. Boşa gitti ultim ya. Geliyorum Yusuf.
Çekecek.
Ama oraya bir...
Oo, çok güzel. Tamam, çok güzel. Geliyorum abi ben de.
Daralt daralt onları. Hiçbir şey yapamazlar.
Alt lane'i salma abi minyonu.
Al şunu.
Aa Lord'a bak.
Bak geliyorum, çekeceğim. Kanka sen alt lane'i aç.
Çekmesin beni.
Bunlar daraldı, hiçbir şey yapamazlar.
<laughs> Abi ya içine girebilseydim var ya.
Hadi be.
Mid kulesini aç abi. Link öldü. Çok güzel.
Abi çok kötü öldüm ya. Bitirmeyin lan, benim doğuşumu bekleyin ne olursunuz.
Yok.
Ne getirmeyeceğim ya.
Zorlamaya gerek yok.
Şu link kötü olsun.
Abi ya. Çok kötü öldüm ama ya.
Kuleye vur, kuleye vur. Vur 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 vur. Abi ne kadar geç doğmuyormuşum. Sur ver A Q. Evet.
Ha. Mükemmel.
Elinize sağlık canlar. Çok güzeldi ya.
Eyvallah.
Ahmet. Abi Hilda efsane ya.
Ya
Gerçekten efsane.
abi efsane evet.
Hı-hı. Çok güzel. Birkaç yerde kaçırdığım şeyler oldu ama efsaneydi. Güzel. M V P'yi de aldık.
yirmi asist görevinde yapmışım.
<clears throat>
Oh.
Benim K D M'm yirmi sekizmiş. Güzel. M V P aldık. Ee, hasara bakalım arkadaşlar. Burada nasılız? En çok, ben rakiplerle çok iç içe girdim. Fazla hasar almış olmam lazım ama. Bakalım alınan hasar.
yüzde yirmi beş Ramazan sonrası.
Oo. Bir bakayım lan ben neredeyim? Ramazan'la hemen hemen aynı alınan hasar. Kule hasarım biraz gerideymiş. Takım oyunu yüksek. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Allah seni kahretsin lan.
Valla Mert abi.
<laughs> Güzel.
Ahmet ya. Bu ne güldüm ya.
<laughs> Evet.
Dur kanka bir, bir daha kapamayı yap Osman.
Yok yok kanka, gerek yok. Efsane bir kapanıştı.
Hayır hayır.
Mert abi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ramo ben.